Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir makyaj videosu çekeceğiz. Fakat bugünün makyaj videosu bir hack videosu olacak. Son zamanlarda sosyal medyada popüler olan makyaj hacklerini deneyeceğiz. İşe yarayıp yaramadıklarını beraber göreceğiz. Şimdi ben lafı çok uzatmayayım, hemen videoya başlayalım. Çünkü dört beş tane falan hack var ve benim bunları yapmam biraz uzun sürecek büyük ihtimalle. O yüzden hemen başlayalım. Şimdi ilk başta saçımı toplayarak başlayacağım. Çünkü saçım açık asla makyaj yapamam. Şöyle. Oldu bence. Şimdi bir sürü hack var. Son zamanlarda sosyal medyada, işte Instagram'da, TikTok'ta vesaire hepimiz görmüşüzdür. Şimdi bunları deneyeceğim ve denemek için bir sürü ürün aldım. Çünkü bazı ürünler bende hiç yoktu. Şimdi ilk bir tane far sürme tekniği hack ile başlayacağım. Şimdi ben normalde günlük hayatta far kullanmıyorum. Ee, kullanmıyor olmamın sebebi aslında süremiyor olmam. <laughs> Çok beceremiyorum far sürmesini bu arada. Farlarla ilgili iki tane hack var. Bir tanesi kaşık kullanarak yapılan ama bu kaşık bence birazcık benim gözüme büyük. Acaba tatlı <laughs> kaşığı mı kullansam diye düşünüyorum. Çünkü ya bu bana bence çok büyük. Şöyle, evet bu evet bu gördüğünüz gibi bana olmaz. Çünkü neden olmaz? Bunu böyle tutup aslında gözünüzde şöyle yerleştirip gözünüze buradan böyle şey yapacaksınız. Ama ben tatlı kaşığı alayım bence bunun için. Evet, şöyle bence koysam oradan yapabilirim gibi geliyor. Bakalım, deneyeceğiz. Ee, bir diğer hackimizde de bunu yapanları ben gördüm. Ee, Instagram'da falan Reels'ını çekenleri gördüm. Far sürme tekniği var. Şöyle farları alıp tek tek göz kapağınıza her birini şöyle şöyle süreceğiz blok halinde ve sonra onları karıştıracağız. Önce göz makyajından başlayacağım. Çünkü far süreceğim için ben genelde far süreceğim zaman önce göz makyajını yapmayı tercih ediyorum. Şimdi önce gözümüze bir baz sürerek başlıyorum. Bu benim çok sık kullandığım bir baz. MAC'in Prep and Prime'ı, konuşamadım. Şimdi bunu ben şöyle iki gözüme elimle hemen hızlıca süreceğim. Bunun üzerine şu, ay bu arada az önce aşırı sinir oldum. N Y X'in şimdi şu pudrasını, şu pudra aldım ve açmaya çalışıyorum şu üzerindeki plastik şeyi. Yani abartmıyorum ama on beş dakika falan uğraştım. Ya bu kadar zor açılan bir ürün yani hani neden? Ve tırnaklarımı kıracaktım az kaldı yani hani gerçekten. Birazcık pudra süreceğim. Benim burada bu arada şeyim var ya, şuna bakaraktan yapayım. Arkadaki dağınıklığı görüyor musunuz? Bence görüyorsunuz.
Şöyle bir pudra sürelim. Evet. Şu tekrar çok <laughs> hayatımı kurtarmış olacak.
İki tekniği karıştırabilir miyiz ya? Ben karıştırabileceğimi düşünüyorum nedense. Ha bu arada bu kaşık tekniğinde de şöyle yapıyorsunuz. Bir şöyle tutuyorsunuz. Ama benim kaşıklarım bir garip ya. Düz bir şey olması lazım. Neyse şunu şöyle tutarım. Şöyle yapıyorsunuz. Deneyeceğiz. Hepsini deneyeceğim. Önce şimdi bu kaşığı kullanarak hem şöyle birkaç kriz çizeceğiz. Hem de şöyle tutaraktan, şuraya şöyle tutaraktan buraya e, şey yapacağız. Şöyle. Anladınız siz beni. Yok tamam, şunu da yapacağım. Şimdi N Y X'in şu paletini kullanacağım. Ultimate Ultimate paletini. Hmm, hmm, hmm.
Başlıyoruz. Şimdi ben bunu acaba nasıl yapacağım? Şurada aynada bakarak yapsam ne olur? Bence olur. Ya bu hack işe yarar diye düşünüyorum. Çünkü yani hani niye olmasın? Yemek yapıyor gibi hissettim kendimi şu anda. Yani şöyle çekiyorsunuz ilk etapta, onu söyleyeyim. Bunu yalnız ben bence çok zor yapacağım. Yani bu herkes işe yarayan teknik bende işe yaramazsa gerçekten çok bozulacağım. <laughs> Yani çok emin olamadım ama şunun ucunu şöyle bir dağıtacağım şurayı. Yani bu çok anlamsız bir teknik bence ya. Yani hani bilmiyorum, çok uzattım zaten ben şunu şu an. Yani kuyruk aldı gitti. Ay gözüm. Ya bence hiç yapmasam daha iyiydi. Ya bu arada bunu şunu şöyle söyleyeceğim. Bunu yapan herkes çok beğenmişti. Dayak yemiş gibi oldu. Bence diğer gözümü ben bunu hiç yapmayayım. Yani benim açımdan bu bence başarısız bir hack. Çünkü beceremedim ya. Üf, en basit şeyi bile beceremedim. Neyse şimdi moral bozmak yok. Diğer tekniğe geçiyoruz. Diğer teknik benim için daha önemli. Çünkü günlük hayatta falan ben cut crease falan uğraşmam zaten yani. Ama bu teknikle büyük ihtimalle uğraşırım. Ve daha yassı iki tane far fırçası alıyorum. Şimdi ilk başta en e, bu tarafa şöyle iki tane koyu renk süreceğim. Bu tarafa da iki tane açık renk sürüp karıştıracağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi en başta koyu renk olarak, bu renklerin isimleri yok zaten herhalde. Koyu renk olarak hangisini alsam, hangisini alsam, bence şunla şu şeyleri yapmaya çalışayım. Onunla mı başlasam? Evet, şu rengi alıyorum. Başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Ben hiç hazır değilim. Tamam, şimdi bir tanesini sür. Bu var ya çok kötü bir makyaj olacak yani ben eminim. Bu daha çok şey videosu gibi olmadı mı? üç yaşındaki çocuğun makyajımı yapıyor videosu gibi oldu. <laughs> Neyse şimdi diğer rengi süreceğiz. Bir dakika, nerede fırçam? Hı, şunu süreyim. Açık renkleri süreceğim. Ya bu makyaj var ya, yani ben bunu karıştırabilirsem bana helal olsun. Birbirine yakın tonları sürün diyorlar. Birbirine yakın tonları sürüyorum. Bu arada o kat crease'in şu an hiçbir anlamı kalmadı. Gitti yani. Ben var ya bunu hayatta beceremeyeceğim bence. Gibi geliyor. Ha, bak şimdi şurayı da. Şimdi sürdüğüm renkleri göstereceğim size. Hiçbir şey çıkmadı. Spreyle mi sürsek? Ya bence benim göz yapım mı acaba yamuk? Bence göz yapımda sorun var. Ha bak bu güzel oldu. Şimdi sürdüğüm renkleri göstereyim size kısaca. En başa, en sola yani en şu dip tarafa koyu renk olarak şunu sürdüm. Göstermiştim. Onun bir yanına şunu sürdüm. En e, sağ tarafa hangisini sürdüm ya? Şunu sürdüm. Hı. Şunu sürdüm. Ortaya da şunu sürdüm. Sarı olanı. Başlayalım mı? Başlayalım bence. Neyse şimdi karıştırmaya başlıyorum. Önce şu tarafı Şu koyu iki rengi karıştıracağım. Bakalım nasıl bir far çıkacak. Ay bir şey diyeyim mi? Bu hayatta olmayacak bence. Renkler de çok olmadı sanki birbiriyle. Ya şu çok oturdu ya. Şuraya sürdüğüm hiç bence karışmadı diğerleriyle. Nasıl yapacağız onu? Başka bir karıştırma fırçasıyla diğer tarafı karıştırayım bence. İyice karışsın onlar da birbirine. Nerede benim karıştırma fırçam? Yani şu ortası, tam gözümün ortası karışmıyor bence. Daha açık renklerde yapsam bence bu kadar kötü olmazdı. Bu dayak yemişim makyajı oldu ya. Çok kötü oldu. Yani çok kötü oldu. <laughs> Abi bu ne ya? Yani bence kötü oldu. Yani hani bu makyaj için uğraşmaya gerek var mı gerçekten? Sizce? Bence yok mesela yani. Şu ortası bence çok karışmadı. Çok lök diye duruyor sanki orada o. Yok yani ben bunu pek beğenemedim. Şu an tamamen doğaçlama saçma sapan şeyler yapıyorum ha. Diğer gözümü de yapayım hızlıca. Önce şu tarafı karıştırıyorum. Bende bence sorun var. Bence ben karıştıramıyorum. Ya bir şey söyleyeyim, çok kötü olmadı. Sadece biraz hani renkler e, kızıl mızıl olduğu için böyle daha kiremit tonları olduğu için birazcık böyle makyajsız kötü duruyor olabilir. Hani makyajı belki birazcık e, daha toplayabilirim yani gibi. Şimdi özet geçmem gerekirse şu şey kaşık hack ile ilgili. Yani çok cut crease yapmayacaksınız. Bence gerekli bir şey değil. Ama eğer hani şey hakimiyetiniz varsa, fırça hakimiyetiniz varsa, ben çok fazla far fırçası, far sürmediğim için çok fazla hakimiyetim yok. Büyük ihtimalle o yüzden doğru düzgün süremedim. Ama yapabilirsiniz yani yapılabilecek bir şey. Yani ben çok efektif kullanamadım çünkü o benim beceriksizliğim. O kısmı geçiyorum. Diğer far sürme kısmında da yine aynı şekilde. Şimdi ben kırmızı tonları sürdüğüm için, yani kızıl tonları sürdüğüm için daha doğrusu bence şu an benim gözüme birazcık dağınık geliyor. Ama bence makyajı bitirdiğimizde bu kadar kötü durmayacak. Yani biraz farlarla haşır neşirseniz, biraz daha hakimiyetiniz varsa bence bunu da güzel yapabilirsiniz ki ben hiç yeteneğim olmamasına rağmen bunu yaptım. Ve hani özel bir gün makyajı olsa bence bunun etrafını falan böyle birazcık toplayarak hani o nereye gideceksiniz gidilir yani, hiç gidilmez değil. Bunu derken hala bir yandan karıştırmaya devam ediyorum ama bence yine de karıştı yani. Hani böyle çok e, şey durmadı. Kaşık olayına puanım benim kaç olur? on üzerinden yani beş falan olur. Hadi altı olur. Hani benim için çok önemli bir olay değil cut crease çizmek. Ama şu olay benim hani gerçekten iyi yapabilseydim, yani iyi yaptığıma inansaydım hayatımı kurtaracak bir şey olabilirdi. Fakat çok emin olmadığım için buna da puanım on üzerinden yedi falan. Yani hani ben kendi yeteneksizliğimi de göz önünde bulundurarak Puan veriyorum. Yani on üzerinden yedi bence verilebilir. Bence bunu çoğu kişi becerir yani bu arada. Hani yapılabilir yani, güzel bir taktik. Fakat dediğim gibi şöyle iki farklı, yani dört farklı fırça kullanmanız lazım. İki tane şöyle yatay fırça kullanın. Bir tanesinin bir tarafıyla e, en dıştaki koyu rengi, diğer tarafıyla diğer yanındaki biraz daha açık rengi. Diğer fırçayla da göz pınarındaki ve onun bir yanındaki açık renkleri kullanın. E, yani aynı fırçayla tüm renkleri sürmeyin. Çünkü hani koyu rengi sürdüğünüz zaman ister istemez siyah olacak ya da açıktan koyuya doğru gidin. Ama karıştırma fırçasında iki tane farklı karıştırma fırçasına bence de gerek var. E, zaten ben bunu çekmeden önce yorumlara bakmıştım internette ve herkes şey diyordu. E, TikTok'ta falan böyle videoların altına hani biz yaptık hepsi tek renk oldu falan filan diyordu. İki tane farklı fırça, karıştırma fırçasıyla karıştırmayı genelde yapan kişiler önermiş. Çünkü ve acele etmeden hani yavaş yavaş ve iki farklı fırçayla karıştırın ki e, hani renkler birbirine girmesin diye söylemişler. Bence de öyle yapmaya gerek var. Hani tek bir fırçayla her şeyi yapmaya çalışırsak biraz daha bulamaç olabilir bu. Hani Allah'tan onu yapmadım. Yani hani Allah'tan dün bakmışım ki yorumlara bunu demiştim, yoksa ben kesin hepsini tek fırçayla karıştırırdım yani kesin. Kesin yani yüzde yüz. Neyse, şimdi bir tane ciltle ilgili bir hack var. Onu deneyeceğiz. Önce nemlendiricinizi sürdüm. Nemlendirici var benim zaten yüzümde. Nemlendiriciden sonra yüzünüze bir tane şey sürün. Transparan pudra sürün demişler. Sürelim. Her tarafı pudra yaptım. Şöyle. Çok fazla olmayacak şekilde. Bunu böyle yüzünüze, çok duman altı oldu bu. Pudrayı sürdükten sonra da sabitleme spreyi sıkın demişler. Bunun birazcık böyle kurumasını bekliyorsunuz. Kuruduktan sonra yüzünüze primer süreceksiniz. Ben primer olarak yine N Y X'in Porefiller, N Y X'in ne, ne diyorum acaba? N Y X'in Porefiller'ını kullanacağım. Bu yöntemle fondötenin daha böyle canlı, daha cildinizde bütün gözüktüğünü söylüyorlar. Bence kurudu bu. Şimdi şeyi kullanacağız. Primer'ımızı. Primer'ımızı süreceğiz. Çok garip bir his. Çünkü altta pudra var. Üzerine sabitleme sprey var ve üzerine primer sürüyorsunuz. Biraz böyle nasıl diyeyim, kadife gibi bir şeyin üstüne sürüyormuş gibi hissediyorsunuz. Enteresan. Fondötenimizi süreceğiz. Ay bir dakika dur.
Aşırı fazla sürdüm bence ama yani böyle e, fondötenim daha e, bakalım. Böyle aşırı fazla fondöten sürdüm yine ya. Benim elimin ayarı neden hiç yok?
Ay gözlerim nasıl duruyor? Çok fena durdu. Evet, bakar mısınız? Frankenstein <laughs> gibi oldu. Ay çok kötü oldu. Yani makyaj tonum o kadar yanlış oldu ki şu an. Gerçekten korku filmi gibi oldu. Ben makyaj süngeriyle de üzerinden geçeceğim. Çünkü bence benim fondötenim biraz fazla oldu. Hmm.
Yani evet, şunu söylemem lazım. Şimdi ben zaten gözenek doldurucu bir baz kullandım. Onun da büyük ihtimalle etkisi var ama e, evet, fondöten cilde kesinlikle daha iyi oturmuş gibi duruyor ve cildi böyle daha pürüzsüz gösteriyor. Böyle ciltte daha bütün duruyor fondöten. Ben şu anda bir aşırı derece korkunç gözüküyorum bu kadar beyaz bir ten ve karşıdan gelen beyaz ışık ve bu e, kıpkırmızı göz makyajımla birazdan zombi, Walking Dead olarak e, hayatıma devam edeceğim ama yani bence fondöten kesinlikle daha iyi duruyor. Az önce çektiğim videoyu editliyordum, makyaj videosunu. Ve editlerken birkaç bir şey söylemek istediğim için şu an araya giriyorum. Şimdi ilk başta fondöten e, sürme adımından sonra şunu söyleyebilirim. Yaklaşık üç dört saat geçti ben videoyu çekeli. Ve fondötende normalde ben fondöten sürdükten sonra genelde e, yüzümün belli noktalarında, işte burun kenarımda, şuralarımda falan böyle biraz daha kuru olduğu için benim oralarım daha böyle pütür pütür olurdu ve hani nasıl diyeyim, oralarda böyle fondöten biraz çıkar gibi, çıkmış gibi dururdu. Fakat bu e, hack'teki yöntemle fondöten sürdüğünüzde şu an hiçbir yerimde gerçekten öyle kurumuş ve pütürlü bir görüntü yok. Ve bence fondöten gerçekten daha güzel duruyor. Onu söyleyeyim. Yani bence o yöntem hem fondötenin gerçekten cildinize daha iyi oturmasına, daha böyle ciltle bütünleşmesi sağlıyor. Hem de aynı zamanda daha uzun süre bozulmadan, işte hani cildinizi kurutmadan vesaire kalmasına sebep oluyor. Çünkü nemlendirici sürdükten sonra pudra sürerek bence birazcık nemi içine hapsetmiş oluyorsunuz cildinizin. O yüzden daha uzun süre kalıyor gibi hissediyorum. Üzerine sabitleme spreyi sıkıyorsunuz. Yine iyice onu sabitlemiş oluyorsunuz. Ve primer sürüp fondöteni sürüyorsunuz. Bilmiyorum, ben öyle bir hissiyat aldım bu e, yöntemden. Yani beğendim. Bu hack'i puanım net dokuz benim. Yani kaç sene sonra bile hala cildim çok iyi gözüküyor. Fondöten hala çok iyi duruyor. Bunu denerseniz bence çoğu kişi memnun kalır diye düşünüyorum. Bir diğer hack'e geçiyoruz. O da şu. Hı. Bunun için kendi bronzerımı normalde ben günlük hayatta şu an likit bronzer kullanıyorum. Fakat likit bronzerımı bu işler için harcayamayacağım için ve hani bunu yapamazdık. Bu hack'i o likit bronzerla deneyemeyiz. O yüzden Maybelline'den şu City Bronzer'ı aldım. Şimdi bunun üzerine sabitleme spreyi sıkacağız. Kontür gibi yapacağız yani daha doğrusu. Ben bunu şeyde izledim. NikkieTutorials'ın videosunda izledim. Bunu yapıyordu yine birisinden. Yani o da birisinden görmüş. Ondan hani aldığını söyleyerekten bunu yapıyordu. Ve şöyle bir fırçayla sürüyordu. Ama bu doğru fırça mı bronzer sürmek için ben çok emin değilim. Bence ben bunu sürmeyeyim. Naskit'in şöyle bir fırçası var. Şöyle yine açılı bir fırça. Bununla bence süreyim. Şimdi böyle üzerine bayağı sıkıyorsunuz bu arada. Su gibi oldu. Ben çok sıktım herhalde. Hemen ben bunu uygulayayım. Kontür gibi. Ne oldu be? Kurudu. Allah kahretsin.
Ben bunun mantığını anlamadım. Yani hani bronzer'ı böyle şey gibi, kontür gibi sürseniz de böyle olmaz mı zaten? Bence böyle olur. Benim bu hack'e puanım on üzerinden beş. Çünkü ben ne işe yaradığını anlamadım. Yani evet hani bir kontür yaptım ama zaten bronzer'ı normal şartlarda böyle kullansam bence olur yani hani. Şimdi sıradaki hack'imiz şu arkadaşlar. Bu makyaj süngerine baya böyle yine sabitleme spreyini sıkacağız ve bu sünger baya böyle vıcık vıcık olacak. Ve sonra bunu böyle cildimizin önce yüksek yerlerine olacak şekilde uyguladığımızda highlighter etkisi vereceğini söylüyorlar. Ama bayağı sıkacağız bu arada. Bayağı böyle şey akıyor. Ha. Bu hack'in de amacı şu, hani böyle sabitleme spreyiyle daha cilde oturmuş ve aydınlık bir görünüm aslında sağlamayı hedefliyor. Hani e, şeyle oturtturduğunuz için süngerle daha hani böyle cilde oturduğunu ve daha e, bütünleşmiş bir şey görüntüsü, parlak ve aydınlık görüntüsü verdiğini söylüyorlar. Bence de şu an öyle oldu. Yani hem böyle highlight etkisi yaptı gerçekten. Hani şöyle görmüş, göremiyorsunuz çünkü sürekli şeyin şarjı bitiyor. Üf, hadi ya az kaldı şurada dayan. Böyle parlak ama kendi cildinizin parlaklığıymış gibi oluyor. Yani hani üzerine bir şey sıkmışsınız gibi değil de sanki böyle cildinizin kendi parlaklığı ya da kullandığınız ürünlerden gelen bir parlaklıkmış gibi oluyor. Şimdi sizi birazcık şarj ederken e, aynı zamanda rimel sürdüm, çok az bir şey allık sürdüm. Ve bir tane dudak hackimiz var. Onu denemek için geldim. Normalde şöyle üç tane mat ruj kullanıyorlar ve bu dudağı böyle ruju farklı farklı yerlerine sürdükten sonra şöyle şöyle yaparak e, ombre gibi bir dudak elde ediyorlar. Fakat bir tane renk genelde beyaz oluyordu benim gördüğüm videolarda ama ben beyaz likit mat ruj bulamadım. O yüzden elimde şu birbirinden çok iki tane alakasız renk var. Bir de beyaz ruj yerine de kapatıcı kullanacağım. Bence olur. Neden olmasın? Zaten benim tenim açık. He, ortasına koyuyor. Bu ne? <laughs> Acaba şu e, beyaz şeyi yanlış yerine sürdüm ya. Ortaya sürmese miydim? Çok emin olamadım. Bir şey diyeyim mi? Bence bu hack işe yarıyor ya. Yarıyor yani. Sonuçta hani bu dudak ombre oldu mu? Bence oldu. Sadece bence benim renklerim biraz talihsiz oldu. Yani sanki şu e, şeyi, kapatıcı olanı e, en sol ya da en sağ sürsem daha güzel durabilirdi. Böyle sadece birazcık garip durdu bence.
Evet, verdi yani, böyle hani bir değişik durdu. Şu çok değişik bir makyaj oldu. Birbirinden çok alakasız bir makyaj oldu gerçekten. Evet, şimdi kısaca yorumlamam gerekirse bir sürü hack denedik. İlk denediğimiz hack far hilesiydi. Far hackiydi. Bir tanesi için kaşık kullandık. Kaşık olan için hani benim fikrim aynı yani. Bence olmasa da olur. Diğeri şu parmakla böyle blok halinde far sürüp onları dağıtmaktı. Bence aslında şu an makyajın geldiği son noktada bence farlar kötü durmuyor. Hatta bence gayet iyi dağılmış duruyor. Sadece dediğim gibi hani tek fırça kullanmamaya dikkat edin. İki farklı karıştırma fırçası özellikle karıştırın. Ee, ve ben en son hani makyajı da şey yaptıktan sonra şöyle ortasına parmağımla biraz daha açık ve hani şey e, parlak bir ton sürdüm. E, onu da göz ardı etmemek lazım ama bence hani güzel karıştırırsanız ve daha uygun renkler seçerseniz <laughs> bence olur. Hani kızıl tonları birazcık riskli. Belki daha kahve tonları deneyebilirdik. Gerçi onunla kahve tonları daha koyu olacağı için daha çamur gibi durabilirdi. Bilmiyorum, çok emin olamadım. Ama hani makyaj tamamlandığında bence kötü durmadı farlar. Bir diğer hackimizde ise nemlendiriciden sonra önce hafif bir pudra geçtik yüzümüze. Sonra e, sabitleme spreyi sıktık. Sonra üzerinden primer uyguladık ve onun üzerine fondöten uyguladık. Bence fondöten bu şekilde kesinlikle ciltte daha bütün duruyor. Bunu biraz önce gün ışığına da e, balkona çıkıp da baktım. Daha bütün duruyor. Cildinize daha iyi oturuyor. Ben tabii pore filler kullandığım için şu an gözeneklerim de e, çok az belli oluyor ki benim zaten çok gözenek problemim yok. Ama ciltte daha bütünleşmiş duruyor fondöten. Bu konuda hemfikirim. Yani bu açıdan işe yarayan bir hack diyebilirim. Ben o hack'i beğendim. Ondan sonraki şeyde ise bronzerımızın üzerine sabitleme spreyi sıkarak bronzer'ı kontür gibi kullanmaya çalıştık aslında. Ama bence şöyle yani evet hani rengini biraz daha açtı. Bu normalde biraz daha sıcak tonlu galiba. Birazcık hani rengini belki kırmış olabilir. Ama yine de böyle hani çok lazım mı? Bence değil. Yani bunun üzerine hani bir bronzer alıp bir de üzerine sabitleme spreyi sıkacağınızda likit bronzer ya da likit kontürünü alıp hani sürmek daha mantıklı. Bir sonraki hackimizde de süngerimizin üzerine yine sabitleme spreyi sıkıp onu böyle cildimize yaydık. Bence ciltte daha iyi oturdu sabitleme spreyi, onu söyleyebilirim. Böyle tam cilde oturdu. Fondöteni de bence daha iyi cilde oturtturduğumuz için ikisi böyle gayet hani aydınlık bir cilt efekti verdi bence. Onu da beğendim. E, son hackimiz de bu ombre dudaktı. Ombre dudak yani evet bu ombre dudak oldu mu? Oldu. E, renkler birbirine uydu mu? Uymadı. E, ben likit mat rujum yoktu. Onun yerine açık renk bir kapatıcı kullandım. Şu Clinique'in kapatıcısını kullandım. En açık bir renk bendeki bu herhalde. E, siz de hani elinizde likit mat ruj varsa, beyaz ruj varsa ya da beyaza yakın tonda bir ruj varsa bence yapabilirsiniz. Daha güzel olur. Sadece hani acaba e, şu açık tonu daha köşelere mi uygulamak daha mantıklı olur ya da ortaya mı uygulamak çok mantıklı? Şu an onu çok bilemedim. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu tarz videolar yapmaya devam etmemi istiyorsanız benimle yorumlarla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.